Şimdi bölgeye uzanacağız. Geride bıraktığımız saat diliminde de dün de özel görüntüleri ekrana taşıdık. Muhabir arkadaşım Mehmet Geçgel, kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ ile birlikte Suriye'deler. Sınırın öte yanındalar ve farklı noktalarda ilerleyişlerini sürdürüyorlar. Farklı noktalara giderken de bahsettiğimiz güzergahlar mayınlı bölgeler. Mehmet günaydın, hoş geldiniz yayına. Tel Rıfat sınırına yakın bir bölgedesiniz galiba. Nedir son durum, izlenimleriniz, neler yaşanıyor merak ediyoruz, seni dinleyelim.
Günaydın Cansın Elvacı, teşekkür ediyoruz. Tabii Tel Rıfat kırsalında, köylerinde, yine Tel Rıfat merkezinde mayın ve el yapımı patlayıcı temizliği devam ediyor artık. Suriye Milli Ordusu kontrolüne geçti. Diğer yandan o noktada teröristlerin ardında bıraktığı tanklar var. Bu tanklar da geri cephe hattına sevk ediliyor Suriye Milli Ordusu unsurları tarafından. O tanklardan biri de burada aslında. Hemen kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ ekranlara getirsin. Bakın menfeze gizlenmiş bir tanktı bu. Teröristler tarafından menfeze gizlenmiş, saklanmış bir tanktı. Suriye Milli Ordusu askerleri bu tankı aldı, geri cephe hattına sevk etti. Diğer noktadan baktığımızda da Münbiç kırsalında çatışmalar devam ediyor PKK'lı teröristlerle. Aynel Arap'tan teröristler güvenli noktalara saldırı düzenliyor. Geride bıraktığımız günde Cerablus kent merkezine havan saldırısı gerçekleştirdi teröristler Aynel Arap kırsalından, özellikle Zormağar bölgesinden. O noktaya da yine Suriye Milli Ordusu unsurları müdahale etti, teröristlere karşılık verdi. Ancak Cerablus'ta 2 sivil hayatını kaybetti, 7 sivil yaralandı. Bunu da ifade edelim. Tabii Tel Rifat'a baktığımızda da metrelerce tünel ağları var. Yeni bir tünel bulundu. Bu tünel 40 kilometre uzunluğunda. Tel Rifat'ın hemen güneyinden Elbap'ın güneyine kadar neredeyse uzanan, Elbap'ın doğusuna kadar, güneyine kadar uzanan bir tünel ağı bulundu. 40 kilometre uzunluğunda bu tünel. İçerisinde odalar var. Bunu da ifade edelim. Yine mayınlar, tuzaklar o tünelin giriş çıkış noktalarına, orta kısımlarına da tuzaklanmış şekilde. Bir yandan Suriye Milli Ordusu unsurları o tünellerdeki mayınları da imha etmeye çalışırken arazide de mayınlar var. Araçların gittiği yollarda, kenarlarda, her tarafta mayın, tamamen mayın tarlası ve el yapım patlayıcı kablolarla düzeneklenmiş. Bunların imha edilmesi devam ediyor. Tabii Tel Rifat'a yıllar sonra gelen siviller hala gelmeye devam ediyorlar. İlk defa evlerini yıllar sonra görenler var. Ancak evleri bıraktığı gibi değil, her biri harabeye dönmüş durumda. Suriye Milli Ordusu kontrolü bu noktada sağladı. Diğer yandan da Kuveyris hava üssüne kadar devam eden, Elbap'ın güneyinden devam eden Kuveyris hava üssüne kadar olan güzergahtaki tüm kasaba kentlerinde tamamen harabe olduğunu ifade edelim. Her biri ayrı bir hayalet şehre dönmüş, hayalet kasabaya dönmüş. Birçok noktada rejim unsurları ve PKK'lı teröristler yığınaklar, mevziler yapmışlar. Evleri yıkarak o noktadaki evlerin sokakları kapatıldığını, o betonlarla sokakların kapatıldığını gördük.
Gerçekten bu noktada da her noktanın, orada da her noktanın ölüm tuzaklarıyla dolu olduğunu da gördük. Tadif'te Elbap'ta yine o güney kesimlerinde, biraz daha güney noktasında çatışmalar sürerken rejim unsurlarının da saldırıları devam ediyor. Diğer yandan da Münbiç tamamen şu an kuşatılmış durumda. Teröristlerin birçoğu da zaten Münbiç'te sıkışmış durumda. Oradaki yine kırsal noktalarda da çatışmaların sürdüğünü ifade edebiliriz. Diğer bir noktada Hama, artık Hama'da da önemli olan bir nokta, stratejik bir nokta var. Oranın da ele geçmesiyle birlikte aslında düşebileceği ifade ediliyor. Zira bunun içinde bugün gün içerisinde bilgi gelebilir. Orada da çatışmalar var. Aslında o stratejik nokta da oldukça önemli çünkü Hama'da bulunan bir tepe var, bir dağ. Hemen onun da ismine baktıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Tabii oradaki dağın oldukça büyük bir önemi var. Çünkü 620 metre irtifaya sahip Zeynel Abidin Dağı. Bu noktada şu anda çatışmalar yoğunlaşmış durumda rejim karşıtı gruplarla birlikte ve o dağın da düşmesiyle birlikte Hama'nın düşmesinin yakın olduğunu ifade ediyor o noktada bulunan rejim karşıtı gruplar. Buradaki Suriye Milli Ordusu unsurları da Münbiç kırsalında çatışmaların devam ediyor. Ancak geride bıraktığımız gün itibariyle Münbiç'i de işaret ettiler tabii. O noktada da çatışmalar yoğunlaştı. Cerablus'ta bulunan Suriye Milli Ordusu unsurlarıyla birlikte Münbiç'in de terörden temizleneceğini ifade ediyorlar. Çok sayıda terörist aileleriyle birlikte o noktaya kaçtılar. Özellikle Tel Rifat'ın güneyinden kaçan teröristler vardı. Kaçarken de arkalarında çok sayıda düzenekler yerleştirdiler. Yine Tel Rifat'ın biraz daha güneyinde, kırsal noktalarında Halep'e giden yollar var.
Bu görüntülediğiniz yerler mi Mehmet? Bu cephaneliği görüntülemiştiniz Mehmet Ali Bağ ile birlikte. Ondan mı bahsediyorsun?
Evet, o Kuveyris Hava Üssü'nde bulunan cephanelik vardı.
Tamam. O zaman sizin o görüntülerinizi de es geçmeyelim. Şimdi sen cümleni bitirince onu da ekrana taşıyalım isterim. Devam et lütfen.
Tel Rifat'ın biraz daha güney kısmında yeni tüneller kazmaya başlamışlar Cansın Helvacı. Teröristler o tünelleri de inşaat halinde yarım bırakarak kaçmak zorunda kalmışlar ama o yeni kazmaya başladıkları tüneller şu an oluşturmuş oldukları mevcut tünellerden kat kat fazla bir uzunluğa sahip. Zira neredeyse yerin altına yol döşemişler. Yani motosikletin geçebileceği şekilde yol yapmaya çalışmışlar. O tünel ne tarafa gidiyor? O tünelin biz yapılış güzergahına baktığımızda bir ucu Halep kısmına doğru gidiyor. Diğer kısmı da Elbap'ın yine güneyine, Kuveyris'le Elbap arasındaki noktaya ulaşmak için inşaatlar var. Her birinin başında iş makineleri, motorlar, onları da bırakarak kaçmışlar ve birbiri ardına giriş noktaları yapmışlar o tünellere. Onlar da yarım kalmış bir şekilde teröristler bırakıp kaçmışlar. Tabii biz Tel Rifat'tayız, yine bu noktadayız. Bir yandan Münbiç cephe hattına gidiyoruz. Orada da çatışmaların olduğu noktaları görüyoruz. Diğer noktadan da Halep kırsalına baktığımızda da rejim saldırılarını görüyoruz.
Evet.
Bölge oldukça sıcak. Biz gelişmeleri takip ediyoruz.
Mehmet, çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin size. Kendinize dikkat edin. Şimdi Mehmet'in söylediği o noktaya gidelim. O Kuveyriş hava üssündeki cephaneye. Bu arada düştüğü dipnot çok önemli. Yeni tüneller kazmaya başlamışlar. O tüneller diğerlerinden çok farklı, çok daha kullanılabilir. Hatta motosikletlerin geçebileceği düzenekte yapılmış diyor. Bir bakalım artlarında nasıl bir cephane bıraktılar.
Savaşın, çatışmanın ortasından gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ ile birlikte Kuveyris hava üssündeyiz. Esad'ın savunmasının tam kalbindeyiz. Burası oldukça kritik bir nokta. Bakın işte o uçakların bombalarını görüyorsunuz. Burada uçakların bıraktığı bombalar, mühimmatlar da Suriye Milli Ordusu'nun eline geçmiş durumda. Her yerde uçak bombaları, roketleri var. Burada da yine o roketler, bombalar var. Bakın üzerinde menşeisi ne olduğu yazıyor. Tabi burada baktığımızda her yerde o uçakların bıraktığı bombalar. Burası Esad rejiminin en önemli, en kritik hava üssünden biri Kuveyris hava üssü ve Suriye'nin kuzeyine düzenlediği özellikle o İdlib'e ve yine birçok noktayı düzenlediği hava saldırıların tamamını yapan uçaklar buradan havalanıyordu. O uçaklar da burada Suriye Milli Ordusu'nun kontrolüne geçti. İşte bakın mühimmatları görüyorsunuz. Her yerde o mühimmatlar, roketler. Bakın o roketlerden biri bu noktada. Oldukça kritik bir noktadayız. Ancak bu hava üssüne giren Suriye Milli Ordusu unsurlarını da rejim unsurları, Esad rejimi Rusya'dan aldığı uçak desteğiyle vuruyor ve zaman zaman bu noktaya da saldırılar düzenlendiğinde sizlerle paylaşalım. Burada da yine gördüğünüz gibi füzeler, roketler, bombalar, her noktada mühimmatlar var. Uçak mühimmatları bunlar. Savaş uçağını da görüyorsunuz. Burada kaldı. Bu savaş uçağı da rejime ait savaş uçağı. İşte bu savaş uçaklarıyla rejim sivillerin bulunduğu noktaları bombalıyordu. O uçaklardan çok sayıda var burada. Kuveyris hava üssünde. Bakın bombaları görüyorsunuz. Yine bunun yanı sıra diğer noktalarda da o bombalardan var. Suriye Milli Ordusu buranın tam kalbine girdi ve Kuveyris hava üssünün kontrolünü ele aldı kısa bir süre önce ve ardından da şimdi terminal binasında da Suriye Milli Ordusu unsurları var. Oradaki kontrolü de sağlamaya çalışıyorlar. Burada Esad unsurları tamamen çekildiler. Onu ifade edelim. Helikopterler var birçok noktada ve her noktada Esad'ın posterleri var. O posterlerde Suriye Milli Ordusu unsurları tarafından, askerleri tarafından sökülüyor. Yine Esad bayrakları da buradan, rejim bayrakları da sökülüyor. Bakın her nokta mühimmat dolu. Bunların her birinde mühimmatlar var. Uçak mühimmatları bunlar ve bunlarla roketler, Füzeler, saldırılar düzenliyordu. Bu rejim uçakları, işte o roketlerin her biri dolu. Bunlar dolu mühimmatlar ve üzerlerinde de ne olduğu yazıyor. Bakın kaç kilo oldukları da yazıyor. Ve bu patlayıcıları da görüyorsunuz. Her biri Suriye Milli Ordusu tarafından ele geçirilen patlayıcılar ve mühimmatlar. Bu noktada mühimmatların her birini Suriye Milli Ordusu buradan taşıyor. Bunu da ifade edelim. Biz Suriye'nin kuzeyindeyiz. Kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ ile birlikte çarpıcı görüntüleri A Haber farkıyla ekranlara taşımaya devam edeceğiz.